Merhaba arkadaşlar. 2 Haziran 2021 ikinci yaprağını açmış olan Fernor cevizlerimizin gelişim durumunu bakıyorum. Bu sıranın tamamına bakacağım. 10 14 tane ceviz var. Bunları teke düşürdüm ve bağladım. Fidan bağlama ipi diye aldığımız şu açık yeşil renkli plastik. Daha önceden onunla bağlamıştım. Şimdi de şu üstteki haki rengi olan penye ipi diye geçiyor. Şu görmüş olduğunuz ip. Bununla bağladım. Ve teke düşürdüm. Gelişimlerini takip edeceğiz artık. Bunları imkanı oldukça 10 gün, 15 gün içinde ölçümlerini yapıyorum. Hereklerimizde de her cevizin kodu yazılı. Yazılar geçen seneden kaldığı için biraz silinmiş. B9. Bu tozlayıcımız Meylenise. Ve 14. sıradaki cevizimiz de bu şekilde.
Bu sırayı tamamen teke düşürdüm. Sizlere iyi çalışmalar. Kolay gelsin.